Yardımcısı Tonguç Bey'e dönelim hemen. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Perihan Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Bugün biraz isterseniz bu Fitch Ratings'in düzenleyeceği bir webinar var. 16.30'da başlayacak. Biraz buraya değinelim istiyorum. Çünkü piyasada buraya biraz atıfta bulundu. Tabii panelde birbirinden kıymetli konuşmacılar yer alacak ama yani bu panele fiyatlama anlamında çok atıfta bulunmak da bilmiyorum doğru mu? Piyasa bir beklenti içerisine girmeli mi hemen? Hem bunu konuşalım hem de bundan sonraki süreçte Fitch ve diğer derecelendirme kuruluşlarından mesela kısa vadede, şimdi Mayıs'a odaklandık, 3 Mayıs'a bir not artışı beklentimiz hala var mı ve devam ediyor mu sizce?
Yani bence bundan sonraki takvimdeki tüm toplantılarda Türkiye'nin notunun artması noktasında yüksek bir beklenti olacak.
Hı hı.
İlki yanılmıyorsam 3 Mayıs'ta S&P tarafından olacak.
Evet.
Temmuz'da da yanlış söylüyorsam düzeltin, Fitch'in olabilir. Ya Fitch'in ya Moody's'in diye biliyorum. Temmuz ayı içinde var. Dolayısıyla başka kredi derecelendirme kuruluşları da var ama hani bizim baktığımız üç büyükler içerisinde bence yıl içinde her toplantıda bir not artışı gelebilir. Çünkü not seviyemiz çok düşük. Bugün yapacağı toplantıda da Fitch'in tabii benim hatırladığım kadarıyla yine geçen sene Eylül'de ilk not görünümünde iyileşmeyi yapan kurum. Ve aynı zamanda da bir seçimi ya da iki seçimi diyelim, yani geçirmiş bir Türkiye var. Ekonomik politikalarını bunu daha önce geçen yıl konuşuyorduk. Yani netleştirmiş, hatta seçimin hemen öncesinde yeni Merkez Bankası Başkanı'yla bir faiz artışı daha yapmış. Seçim sonrasında da işte tasarruflar ve özellikle yapısal reformlardan bahseden, yurt dışında çok detaylı görüşmeler yapan bir ekonomi kadrosu var. Dolayısıyla tarihe de baktığımızda Nisan ayı, ilk çeyreğin bittiğinden sonraki işte ilk ay diyelim. Yani burada bir toplantı yapması Türkiye açısından tabii ki çok olumlu ama mantıklı da. Yani hem değişen süreci, geçilen siyasi süreci ve ekonomi politikaları neredeyse bir yıl olacak. Yani geçen sene Mayıs ayının sonunda genel seçimler olmuştu. Hangi alana geldiği konusunda nasıl bir gelişme gösterdiği ve bundan sonra ne bekleniyor konusunda da detaylı bir sunum olacaktır. Ben yani bütün bunlardan birlikte diyelim, bağımsız diyecektim ama bütün bunlarla birlikte özellikle yerel seçimler öncesinde piyasada yaratılan psikolojik bir şey vardı. Yani böyle bir kötümser senaryo vardı. Kur üzerinde de işte ekonomi yönetiminin değişeceği yönde de. Yani bunun çok mantıklı bir karşılığının ben olduğunu zannetmemekle birlikte piyasa buna biraz teveccüh göstermişti. Ama özellikle yerel seçimlerin sonuçlanması sonrası Tüm parti liderleri de dahil olmak üzere veya seçime katılan başkanlar da dahil. Ben çok ılımlı açıklamalar, bu kadar ılımlı olacağını da beklemiyordum açıkçası. Ilımlı açıklamalar gelmesi, önümüzde bir yeni seçim takviminin oluşmaması noktasında belli söylemler olması ve hemen ardından da uzun bir bayram arası olmasına rağmen Mehmet Şimşek ve ekibinin de gerek söylemleriyle gerek işte karşılıklı görüşmeleriyle diyelim, özellikle Amerika tarafındaki toplantılarda daha önce çok konuşulmayan tasarruf önlemleri, yapısal reformları da devreye alma noktasında bazı adımları kısa vadede göreceğimizi anlamamız aslında rüzgarı bence yurt içinde tamamen iyimser anlamda tersine çevirdi. Yurt dışında bazı sıkıntılı süreçler yaşanıyor. Orada belli düzeltmeler oldu. Ama seçim sonrası Türkiye daha pozitif, yurt dışı biraz daha negatif gibi bir durum oldu açıkçası ve bu sürecin ben devam edeceğini düşünüyorum. Yani önümüzdeki 2-3 ay gri liste meselesi, not artışları, yapısal reform süreci vesaire, bunlar biraz daha bizim için pozitif olabilecek gelişmeler.
Peki bu katalizörlerle birlikte siz o zaman kısada endekste yeni zirveler bekliyor musunuz Tonguç Bey? Birçok katalizörümüz var dedik. Sizler de altını çizdiniz. Peki bunun fiyatlamaya yansıması önemli olan bu. <laughs> Yani yatırımcının cebine yansıyacak mı, portföyüne yansıyacak mı? Yeni zirvelere koşacak mı peki endeks?
Ben bekliyorum. Yani tabii bugün için değil, biz daha önce de 12.000 civarı bir yılbaşında hedef belirlemiştik. Daha üstünü, daha altını bekleyen arkadaşlarımız da var. Hani mesela bankacılık tarafında da 13.500 aslında %35'lik bir getiri beklentimiz neredeyse şu an için yıl tamamlanmadan tutmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla buna yeni sektörlerin eklenmesiyle aslında endeksin yani 10.000 üzerinde yeni bir hedefe gitmesi çok zor değil. Ama şunu değerlendirelim bence. Yani sadece Borsa İstanbul'da ki değişimin, yani diyelim ki 12.000 seviyesine kadar yükseldi veya 13-14.000'e gitti. Şimdi buradaki mesele endeksin yükselirken hangi <clears throat> sektörlerin ön plana çıkacağı ya da Türkiye'nin nasıl bir ekonomik değişime doğru gideceği. Biraz önce fırsatları konuştuk. Ama eğer yaz aylarında bir enflasyonda geri çekilme olacaksa ve enflasyonla mücadele noktasında Merkez Bankası'nın son faiz politikasındaki geldiğimiz nokta burasıysa ve önümüzdeki ay enflasyonda zirveyi göreceksek Artık yaklaşık bir senedir konuştuğumuz yani enflasyon, kur hareketi, bundan kaynaklı bir borsa yükselişinden daha ekonomik dataların güçlü seyrettiği, Türkiye sermaye girişi olan bir TL varlıklar görüntüsü olması daha muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla ben şöyle düşünüyorum. Borsa 12.000'e de gidebilir, belki daha üstüne de geçebilir. Ama buradan nemalanan, yani kur üzerinden, enflasyon üzerinden nemalanan sektör ve hisselerde farklı bir gelişme yoksa daha önceki popüler olan işte hisselerin diyelim, sektörlerin ayrışması da söz konusu olabilir. Yani mesela benim açımdan sigortacılık çok ön plana çıktı, gıda perakendeciliği çok ön plana çıktı. Geçen dönemlerde otomotiv çok ön plana çıktı. Mesela bu sektörler içerisinde bazı endekse paralel getiriler veya biraz daha endeksin altında getiriler olabilir. Ulaştırma, bankacılık, holdingler, buralar ön plana çıkarken özellikle de belki işte savunma sanayine, enerji sektörüne veya otomotiv sektörüne yine veya bununla bağlantılı olan buraya daha yedek parça sağlayan sektörler biraz daha ön planda kalır. Bir de gayrimenkul meselesi var. Yani bu faizlerle yeni bir büyümeyi dönüşümle gayrimenkul tarafında bazı özel faiz oranlarıyla mı yapacağız? Yoksa bu kullanılan faiz oranları ekonomiyi soğutmak adına yine gayrimenkul sektörü veya inşaat sektöründe orayı da soğutarak mı devam edeceğiz? İşte burada da o sektörün bir ayrışması olacak. Oraya da bir destek olabilir diye düşünüyorum. Yani bütün bunları bir araya koyduğumuzda borsa yükseleceğini düşünüyorum. Ama aynı hisselerle mi, aynı şekilde mi? Bunu yatırımcılar bir tekrar gözden geçirmesi lazım.
Peki burada aynı hisseler mi deyince dolayısıyla benim biraz kafam bankacılık tarafına kayıyor. Çünkü net bir pozitif ayrışma gördük. Sizce burada biraz daha artık bilanço odaklı mı gitmek lazım? Yoksa yabancı yatırımcı hangi sektörleri, hangi hisseleri takip ediyor? Oraya mı bakmak lazım? Şimdiye kadar böyle ordinolar, evet gördük yabancı ordinolar ama sınırlı gördük. Daha çok banka ve holding özelinde izlediğimiz için bankalarda dolayısıyla bu para girişiyle birlikte pozitif ayrışmayı başardı. Yani tablo tersine dönebilir mi? Eğer buraya sonuçta not artışı bekliyorsak bir sıcak para da bekliyoruz demektir. Peki bu sıcak para hep aynı sektörlere mi girecek sizce? Yani geçmiş tecrübeleriniz ne diyor Tonguç Bey?
Şimdi yani orada da bir yanlış anlaşılma olmasın. Bir kere Ülke not artışı olduğu zaman, yani bizim finans sektöründe de bu not artışlarını görüyoruz. Dolayısıyla o not artışları bankacılık sistemine de yansıyacaktır. Bir. İkincisi daha görüyoruz. Üçüncüsü özellikle likidite anlamında yine de bankacılık ön planda, yine de yabancı oranının daha yüksek olduğu bir sektör. Dolayısıyla eğer yabancı sermaye girişi olacaksa bu ve bağlı holdinglerde o yükseliş devamı olacaktır diye düşünüyorum. Yalnız benim değişim noktasında yani sanayi sektörü olabilir ya da işte daha önce ne alırsanız yükseliyor olan borsa mantığından çıkışımız olacak. Şimdi enflasyon muhasebesi özellikle 12 aylık bilançolarda biraz böyle kafaları karıştırdı. Bu 3 aylık bilançolar için bence bir gösterge olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle işte gayrimenkul gibi sektörlerde yıl sonu değerlendirmeleri açısından da enteresan bilançolar gördük. Bunların holdinglere yansımalarını gördük. Ama tabii ki bilançolar önemli olmaya devam edecek. Bir de yani enflasyondan nemalanan ve bu beklentiyle de aslında biraz daha pozitif bir taleple karşılaşan yurt içinde de sektörler oldu. Şimdi bunlar, ya mesela otomotive ele alalım. Şimdi otomotivde bir durgunluk yaşanmasını beklemek çok gerçekçi olmaz. Ama daha önceki dönemdeki enflasyon yükseliyor. Ben 100 liraya arabayı alayım, 150'ye satayım, 150'ye alayım, 200'e satayım. Bir gelir kapısı olma mantığı biraz uzaklaşacaktır. Hatta tüketim psikolojisi açısından bunu yaz aylarında görürüz diye büyük ihtimal düşünüyorum. Dolayısıyla dönüşüm o aylarda olabilir. Yani ikinci çeyrek bilançolar ve sonrasında artık hepimizin şu fiyatı kaçırıyorum, enflasyona göre yükseliyor, şimdi almam lazım, bir tane varsa yanına bir tane daha koyayım diyebildiğimiz gıdadan işte evimizde şey yaptığımız, tükettiğimiz veya kullandığımız birçok ürünün de ön talebinin ben yaz ayları sonrasında azalacağını düşünüyorum. Fakat özellikle önceden kontrat imzaladığımız işte sigorta gibi, turizm gibi, yani bugünden işte 3 ay 4 ay sonrasında veya yıllık bazlı hala enflasyonun negatif etkisinin olduğu ve fiyatın bilinmezliğinden kaynaklı yüksek kontratlara maruz kaldığımız sektörlerde bir süre daha aslında bir şey olacaktır. Yani enflasyona bağlı o iyimserlik devam edecektir. Ama yaz ayları sonrasında ben bunun da artık o psikolojinin de yavaş yavaş uzaklaşacağını düşünerek fiyatlara yansımalarının biraz daha negatif olarak olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bütün bunları düşünmek lazım. Yani bazı sektörler daha önceki yıllarda olduğu kadar iyi olmaması o hisselerin veya o şirketlerin kötü olduğu anlamına gelmez. Ama daha yakın takibi, işte fiyat kazanç oranı veya fiyat değerlendirmelerinin yapıldığında artık hedeflerin de bu beklentilerle oluşturulması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki bu noktada şöyle sorular da alıyorum dolayısıyla, yani dolar Türk lirasında çok bir hareket yok. Bir süredir konuştuğumuz bu değerli TL dönemi devam ediyor. Değerli TL'den kastımız TL enflasyon kadar değer kaybetmiyor. Ve hali hazırda iki tane ana problemimiz var. Peki enflasyon yüksek, TL değerli, bu kur seviyesinden yabancı gelir mi? Sorun iki, zaten swap kanalları kapalı. Dolayısıyla uzun bir süredir kapalı. Ya buraya yüksek montanlı bir yabancı girişi bekliyorsak önce swap kanallarının açılması gerekmez mi diye iki tane kafa karışıklığı ve soru işareti var piyasada. Peki yakın zamanda sizce swap kanalları açılır mı Tonguç Bey?
Evet, şimdi çok güzel bir soru. Bence nasıl ki kademeli olarak mesela biz önce para politikasında bazı soru işaretleri oldu. İşte faiz artar mı, daha fazla artar mı falan, orayı biraz oturttuk. Nasıl oturttuk? Yani seçimden önce Merkez Bankası geldi, dedi ki bir ay önce oynaklık üzerinden yola çıkarken bir aylık bir enflasyon görmesine rağmen, yani Şubat ayını geldi 500 baz puan daha faizi arttırdı ve biz bunun artık kur üzerinde ve piyasa faizleri üzerinde doğrudan bir etki yarattığını gördük. Yani %45'e kadar olan bölüm aslında bizim piyasaya yaklaştığımız bölümmüş. Ama onun üstüne geçtiğimizde faizler de yükseliyor net bir şekilde. Tabii daha önce de yükseldi ama piyasa faizi üzerinden. Ama kurda da ilk defa bir aşağı yönlü hareket ve belli bir süre bir kalıcılık gördük. Demek ki bundan sonra para politikası atacağı her adım Merkez Bankası'nın net piyasaya yansımaları olacağı bir seviyeye geldik. Şimdi yeni yeni görüyoruz ki bir tasarruf önlemleri, ki bu Mehmet Şimşek ilk göreve geldiğinde söylüyordu 3 başlık arasında işte yapısal reformlar. Şimdi bunların da tamamlandıktan sonra tabii ki yabancılarla görüşmede kur riski her zaman gündeme geliyordur. Ama şunu diyebiliriz artık. Yani bizim Merkez Bankası en kritik dönemde bile siyasi olarak belki atamayacağını düşündüğünüz adımlara rağmen önden de bazı adımlar atma becerisine, yetkisine veya kabiliyetine veya bu data setine sahiptir. Bunun da en güzel örneğini biz işte Mart ayı içerisinde verdik. Şimdi ikinci soru, tamam ben giriş yapacağım. Yüklü miktarda giriş yaptığımda, yüklü miktarda çıkış yaparken hangi kanalı kullanacağım? Bu kanallar hala kapalı. İşte orada da ben size enflasyonla bir kur dizginlemesi verirken işte biz not artışları geliyor, yapısal reformlar yapıyoruz. Burada bir ikinci bacağım var. Üçüncü bacağı da kademeli olarak bana kalırsa yaz aylarına doğru swap piyasasında da bir açarak burayı, burada yabancının biraz daha yüklü bir şekilde buraya gelmesi sağlanacaktır. Şu an çok konuşulmuyor ama Yakın zamanda bence biz seçim sonrası vesaire diyorduk. Burada biraz daha yapısal reform, işte tasarruf önlemleri gündeme geldi. Herhalde o adım sonrası swap kanallarında açıldığını göreceğiz. Ve dolayısıyla bu konuşmalarda olacak ve yabancının da bu talebi öyle ya da böyle karşılanacaktır. Çünkü aksi takdirde bütün atılan adımlar içerisinde o sermaye girişinin istenildiği kadar olması noktası biraz sınırlı kaldığını ekonomi yönetimi de görmüştür diye tahmin ediyorum.
Peki diğer taraftan az önce siz de böyle kısmi altını çizdiniz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var. Şimdi biz hane halkını henüz enflasyonun düşeceği noktasına ikna edebilmiş değiliz. Hane halkından neden bahsettim? Yani hane halkını ikna edemediğiniz noktada yabancıyı hiç edemezsiniz. Önce içerisi sonra dışarısı diye belki bunu iki adımda okumak lazım. Tamam, Merkez Bankası belki burada politika faizini sıkılaştırarak, arttırarak müdahale etmeye çalışıyor olabilir ama bu tek bacaklı olmaz. Ve ben ilk defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından önceliğimiz ve birinci hedefimiz tasarruflu kamu harcamalarını uygulamak diye bir cümle duydum. Yani enflasyonu düşürmek ve ekonomiyi rahatlatmak için bunu yapacağız dedi. O zaman artık kamuda tasarruf başlayacak diyebilir miyiz? Bunu sonuçta en yetkili ağızdan da artık duyduk. Evet, uzun bir zamandır Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek buradaki zorunluluğu dile getiriyordu ama yani bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan duymak da aynı zamanda piyasa için önemliydi.
Şimdi ben şunu düşünüyorum, yani seçim siyasi olarak çok vaktimizi almış. Yani belki bunlar daha önce de konuşulabilirdi ama seçim sonrasında bu meseleler çok daha fazla gündeme gelmiş. Ve bu dediğim gibi evet, tasarruf bundan sonra belli bir, hep şu konuşuluyordu yani kamuoyunda, işte nerelerde bu tasarruf yapılacak ve bu tasarruf yapıldığında işte bir yıl içinde, 3 yıl içinde, 6 ay içinde ne kadar bir bu tasarrufun sonucunda biz gelir elde edeceğiz ya da giderlerimiz azalacak ki bununla ilgili de işte kalem kalemde takip edileceği söyleniyor. Dolayısıyla bu önemli. Yani buradaki esas mesaj tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından olmasından ziyade yani ekonomiye odaklanılan bazı başlıkların biraz seçimler öncesinde konuşulmadı veya konuşulsa da yeteri kadar adım atılabilecek noktada o siyasi sürecin beklendiği veya onun zaman aldığı ve artık biraz daha ekonomiye yoğunlaşıldığı bir döneme geldiğimizi gösteriyor. Şimdi burada aslında biz içerideki hane halkını ikna edemedik konusu, dışarıyı ikna ettik, orayı da edemiyoruz veya onlar niye ikna olsun sorusuyla bence çok bağdaşmıyor. Aslında dışarıda bizim ekonomik göstergeleri takip ediyorlar. Enflasyonun işte patikası Merkez Bankası raporu üzerinden veya ikili görüşmelerde tartışılıyordur. Ama içeride bizim biraz önce söylediğim enflasyonla ilgili bir enflasyon tüketici alışkanlığındaki bir psikoloji bozukluğunu biz yaşadık. Ve dolayısıyla enflasyon aylık bazlı veya yıllık bazlı diyelim zirve yapıp aşağı doğru gelmedikçe veya biz o raflardaki fiyatların belli bir süre değişmediğini ve zaman zaman kampanyalarla aşağı doğru gelebileceğini hissetmedikçe o stoklama mantığı veya bugün alayım yarın daha yüksek fiyat olacağı için kârda olacağım ya da ben bunu bugün alıp yarın satarsam enflasyona karşı da paramı korumuş olacağım mantığından çeşitli sektörler veya tüketim açısından da bakarsak, yatırım veya tüketim açısından henüz bunu biz çok da doğru bir tespit, aslında uzun zamandır da konuşuyorduk. Bizim akıllarımızda, bizim yani tüketici nezdinde, senin de benim de oluşmamış durumda. Yani hala gittiğimizde bir fiyata şaşırıyor oluyoruz. Yani 10 lira işte gidiyorsun 13 lira, öbür gün 15 lira, eve su geliyor bugün 10 lira, yarın 12 lira, öbür gün 15 lira. Yani bu bir durmadı. Dolayısıyla herkes de bu psikoloji bozukluğuyla enflasyona karşı bir yarış halinde. Şimdi bu çözüldüğü zaman en azından o stoklama veya tüketimi öne çekme mantığımız ortadan kaybolacak. Zaten belli bir faiz ve işte diyelim ki kredi sistemi oluştuğu için de biraz daha limitli. Siz zaten isteseniz de belli harcamalarınızı biraz daha öteleyeceksiniz. Bu da enflasyon için işte o piyasayı soğutma mantığının çalıştığı bir döneme denk gelecek. Ama faizler artsa da biraz önce dedim ki ilk defa Merkez Bankası'nın faiz artışında bir piyasa tepkisi gördük fiyatlamada. Yani beni geçtin veya beni yakaladın mantığı oluştu. İşte bu psikolojiyi henüz değiştiremedik. Birkaç ay daha sürecek. Bunu da yaz aylarında beklememiz gerekiyor. Dolayısıyla fiyatlama algısı da, yani yeni fiyatı oluşturma algısı da tüketicinin ürüne erişip buna daha hızlı sahip olma ve fiyatı kaçırmama mantığının henüz oturmadığı da çok net. Bu da enflasyon üzerinde hala baskı yaratmaya devam ediyor. Dolayısıyla yani öyle ya da böyle bence olumlu mesajlar geliyor, mantıklı mesajlar geliyor. Umarım böyle de devam eder.
Peki veda ederken şimdi yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Siz faizde bir değişiklik bekliyor musunuz? Hemen onu sorayım. Sizi göndermeden bir yorumunuzu da alayım Tonguç Bey.
Beklemiyorum. Yani nedeni de çok kısa şöyle ifade edeyim. Geçen toplantıdan sonra Mart ayı enflasyonu dalgalanmayı göstermedi, beklentinin altında kaldı. Yeteri kadar da sıkı bir para politikasını gösteriyor. İstediği zaman Merkez Bankası faizi arttırabileceğini gösterdi. Bence daha fazla piyasayı sıkma noktasında para politikasını kullanmaması lazım. Evet, isterse yapabilir ama en azından çok yaklaştık yaz aylarına. Hani bu noktada ben bu ayı ve önümüzdeki ayı pas geçmesini bekliyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Yücel Tonguç Erbaş'ı da ağırladık efendim.